Emperyalizm nedir? Emperyalizm sömürgeciliktir. Sömürmektir. Bir devletin diğer devletleri sömürmesidir. Buna en güzel örnek dünyada en başarılı emperyalizmi İngilizler ve Fransızlar uygulamıştır. İngilizler dünyayı sömürmüştür, Fransızlar Afrika'yı. Bir Almanlar e, yeteri kadar sömürememiştir. İtalyanlar zaten en geç koloni ozan, kolonicilik yapan devlettir. Yani İngiltere'nin Hindistan'ı, Çin'i, Amerika'yı ve dahi Afrika'yı sömürmesi dillere destan bir sömürmedir. Yani şöyle düşün. Senden alır ve sana hiçbir şey vermez. Ve sen de öyle bakarsın. Osmanlı'ya da aynısını yapmak istediler bu arada zamanında. Emperyalizm böyle bir şey. Senden her şeyini alır ve karşılığında sadece itaat etmeni bekler. Amerika ne kadar sömürgeci? Amerika kapitalist. Emperyalist bir devlet mi? Evet. Ama onlarınki farklı. Şey olarak farklı. Görüş olarak farklı. İşgal ederek değil. Ekonomik olarak <laughs> sömürürler. Afrika ülkelerinin hangisi bağımsız kaldı? Ta günümüze kadar sürdü o serüven. Hala da devam eden yerler var. Nasıl bağımsız kaldı? Amerika bildiri yayınladı. Artık bağımsızlık olsun dünyada, demokrasi olsun. İngiliz ve Fransızın da zaten çıkmaya niyeti vardı bazı bölgelerden. Dalga dalga gerçekleşti. Ama Raj öncüsü olmuştur yani. kırk yedide yanlış hatırlamıyorsam kurtuluyor İngiliz güdümünden. Ondan sonrasında dalga dalga e, Commonwealth'e çatırdamalar oluyor. Sonrasında da Afrika'ya sıçrıyor. Yani İngilizlerin güçlü durabildiği yerler var. Bir de duramadığı yerler var. Demokrasi. Demokratik Stalin görüyorsun. Ama hala şirketleri alıyor Afrika'daki kaynakları. Öyle. Tamamen terk etmek diye bir şey yok artık zaten. Mesela Amerika Irak'ı terk etti mi? <laughs> Petroller nereye akıyor yani hala? Zemini hazırlayıp orduyu çıkartırsın. Ala. Kapitalizm doğru uygulanırsa ülkenin geliri üç katına çıkar. Evet. Yani Batı Almanya ile Doğu Almanya'nın farkı da buydu. Mesela komünizmdeki güdümündeki Doğu Almanya'da askeri fabrikalar askeri fabrika olarak kalırken Batı Almanya aynı gün savaş ekonomisini İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hemen sivile çevirdi ve sivil ekonomiyle Batı Doğu'yu çok erken geçti. Tabii bunda Amerika'nın yardımları da çok büyük ama Alman ağır sanayisini de hızlısından değiştirdiler. Portekiz de iyi sömürdü. Evet. Portekiz de iyi bir sömürü yapmıştı zamanında.